Erkekler mutfağa giremez denilse de birçok yemeği evde yapanlar var ve bunlar tabiri caizse bekar yemeği olarak adlandırılanlardan da değiller. İşte beyefendilerin yaptığı lezzetli yemekler.
Kadınlar mı güzel yemek yapar, erkekler mi? İşin doğası gereği evde kadınlar daha çok yemek hazırlar ancak erkekler de azımsanmayacak kadar yemek yapabiliyor. Toplumda olan yanlış yargılardan birisi de kadınların daha güzel yemek yaptığı. Evet, genelde evlerde yemeği kadınlar yapar ama mutfakta yemek yapmayı seven erkekler de var.
Şu yemeği çok iyi yapıyorum dediğiniz var mıdır?
Taze fasulyeyi çok güzel yaparım. Başka yaptığım bir de salatayı güzel yaparım, o kadar.
Arada tarlada, arazide yapıyoruz abla kendi başımıza kaldığımız zaman. Abla menemeni fena yapar. Arada yumurta da kırıyoruz. Ama tarlada bir başka oluyor. Kesin tavsiye ederim.
Tarladaki farkı ne peki?
Tarladaki farkı abla şimdi bazıları iğrenebilir ama çamur eline yapacaksın onu, özellikle baskın olacak. Ondan sonra bir de yorgun argın olunca tadından inmez.
Daha çok basit yemekler, makarna, sucuklu yumurta, menemen gibi basit yemekler yapabiliyorum. Kızımla beraber daha çok eğlencesine giriyoruz. Sık olmamak kaydıyla beraber yemek yapıyoruz.
Yemeği herkes yapar da önemli olan içine kattığımız duygular. Cinsiyetle bir ilgisi var mıdır bilinmez ama sevgiyle, aşkla, hevesle yapılan yemekler daha güzel olur.
Et yemekleri, onun haricinde melemen de güzel yaparım.
Peki yenge hanım mutfağa girdiğinizde ya da hani önce mutfak tabii ki bir toplu olur. Sonradan siz girip çıktıktan sonra ne oluyor peki o mutfak?
Yengeniz evdeyken mutfağa girmiyorum. Yalnızken giriyorum. Mutfağı bıraktığımda da evden kaçıyorum. Ama yine de temizimdir yani, temiz bırakırım.
Kebap yaparım, patlıcan yemeği yaparım, çok güzel.
Ya bilmiyorum yani, mesela karnıyarık yaparım güzel. Menemen yaparız, dolma yapar, hepsini yaparız yani.
Bazen yapılır yani. Olmadığı zaman mecbur yapılır.
Mesela en çok ben şu yemeği yapıyorum dediğin var mıdır?
En çok melemeni severim, melemen yaparım.
Fasulye, efendime söyleyeyim, pilav, karnıyarık. Biz çocukluğumuzdan beridir çiftçi çocuğu olduğumuz için efendime söyleyeyim. Onları göre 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 yani annemizden öğrendik yani, anladınız mı?
O zaman el lezzetiniz de çok iyi.
Tabii ki elim iyi yani.
Değişen dünya ile aslında herkesin istediği an ve şekilde yemek yapabileceği aşikar. Erkek aşçılar arttıkça erkeklerin yemek yapma işini kadınlara özgü görme durumu kırılmış durumda. Çoğu erkek yemek sektöründe oldukça aktif. Bu alanda başarılı olmaları da erkeklerin yemeğin kadın işi olduğu tabusunu yıkıyor.